Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle altıncı sınıfların fen bilimleri dersinin ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularını birlikte cevaplayacağız. Hemen başlayalım. Doğru yanlış sorularımla başlıyorum. Küresel ısınmayı önlemek için öncelikle enerji tasarrufu yapmalı ve insanları bilinçlendirmeliyiz. Evet arkadaşlar, küresel ısınma insanlardan dolayı oluyorsa onları bilinçlendirerek bunun önüne biraz olsun geçebiliriz. Doğru. Petrolden benzin, mazot, fuel oil ve gaz yağı gibi sıvı yakıtlar ile L P G elde edilir. Doğru arkadaşlar, petrol bunların ham maddesidir. Ülkemiz yenilenemez enerji kaynağı yönünden zenginken yenilenebilir enerji kaynağımız azdır. Yanlış, tam tersi yenilenebilir enerji kaynağı olarak mesela güneş enerjisi. Güneş enerjisi yönünden güneş alan bölgelerimiz Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, buralar çok güzel güneş alıyor. O yüzden yenilenebilir enerji kaynağımız vardır doğal olarak. dört. Kömürleşmenin aşamaları sırasıyla antrasit, taş kömürü, lignit ve turba şeklindedir. Yanlış arkadaşlar, tam tersine. Öncelikle turba, sonra lignit oluyor, sonra taş kömürü ve en uzun süre kaldığında ise antrasite dönüşüyor. Hatta antrasit en kaliteli kömür türüydü, hatırlayalım. beş. Sobalar tam doldurulmalı ve alttan yakılmalıdır. Yanlış arkadaşlar, sobalar sonuna kadar, ağzına kadar doldurulmamalı. Tehlike arz ediyor. altı. Soba, şofben ve kombilerden sızan karbon monoksit gazı zehirlenmelere ve ölümlere neden olur. Doğru arkadaşlar. Bunlardan sızan karbon monoksit gazı zehirlenme, hatta ölümlere sebep olabiliyor. İnce bağırsakta safra salgısı ile yağların kimyasal sindirimi gerçekleşir. Bakın arkadaşlar, ince bağırsakta safra salgısı var, evet. Ama yağların kimyasal sindirimi değil, fiziksel sindirimi olur arkadaşlar. O yüzden buraya ne diyorum? Yanlış. sekiz. Büyük kan dolaşımının amacı akciğerlerde kanı temizlemektir. Yanlış. Büyük kan dolaşımının amacı temizlenmiş kanı bütün vücuda dağıtmaktır. dokuz. Kalça, omuz, diz, dirsek ve parmak eklemleri oynar eklemlere örnektir. Doğru, bunlar oynar eklemlerdir. Kaburga, kalça ve kafatası kemikleri uzun kemiklere örnektir. Yanlış, bunlar uzun kemiklere değil, neye örnektir? Yassı kemiklere örnektir. Devam ediyorum boşluk doldurma sorularımla. Enerji, uranyum ve toryum gibi elementlerin atomlarının parçalanması ile elde edilir. Nükleer enerjide uranyum ve toryum gibi elementler kullanılıyor, radyoaktif elementler. O yüzden nükleer enerji diyeceğim.
Evet. iki. Akarsuların üzerine yapılan barajlar nokta nokta santrali olarak isimlendirilir. Akarsular yani su ile elektrik elde edilen santraller hidroelektrik santralidir. Hidroelektrik. üç. Enerji dünyanın iç tabakasındaki sıcak su ve buhardan elde edilir. Jeotermal, dünyanın iç tabakası derken yerin altından bahsediyor arkadaşlar. Jeo yer demek, termalde sıcak su demek. dört. Bitki ve hayvanların kalıntılarından elde edilen enerji nokta nokta enerjisi olarak adlandırılır. Biyokütle arkadaşlar, bitki ve hayvanlar diyor. Biyokütle. Kömür, petrol ve doğalgaz gibi nokta nokta ile nükleer enerji yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar neymiş? Yenilenemez enerji kaynaklarıymış. Devam ediyorum. Gezegenlerle ilgili özellikler verilmiş. Bunun hangi gezegene ait olduğunu bulmamızı istiyor bizden. Bakalım. Yaşamın, canlı yaşamın olduğu bilindiği tek gezegendir. Tabii ki de yaşamın sürüldüğü tek gezegen şu anda içinde yaşadığımız Dünya. Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Merkür. Bakın hatta arkadaşlar ben şu şekilde kodluyorum öğrencilerime. Merküçük. Yani en küçük gezegen Merküçük. Oradan da Merkür aklınıza gelsin diyorum. Çoban yıldızı olarak bilinir. Venüs, çoban yıldızının diğer adı Venüs. Halk, halk arasında biz bu Venüs'e çoban yıldızı diyoruz. En çok uyduya sahip gezegendir. Satürn. En çok uyduya sahip gezegenimiz kimmiş? Satürn. Yan yatmış varil gibi döner. Uranüs. Kızıl gezegen olarak bilinir renginden dolayı. Mars kızıl gezegen. Bir tane doğal uydusu vardır. Dünya. Bizim bir tane doğal uydumuz var. O da kim? Ay. En sıcak gezegendir. Venüs. Venüs en sıcak gezegen. Gezegenlerin en büyüğüdür. Jüpiter. Hatta onu da şöyle kodluyorum. Jumbo. Jumbo ne demek? Büyük demek arkadaşlar. Bu içindeki Ju'dan Jüpiter aklınıza gelsin diyorum ben. Güneşe en uzak gezegendir. Neptün. Bakın hem en soğuk hem de en uzak gezegen Neptün'dür diyeceğiz. Devam ediyorum yazılımın ikinci sayfasıyla. Burada boşaltım organları var ve boşaltımdaki görevini soruyor bize. Buradaki organın adı. Bakın iki tane var. Bunlar nedir? Böbrek Peki böbreğin görevi nedir? Kanı süzer ve neyi oluşturur? İdrarı oluşturur. İkinci organım bakın böbrekten çıkıyor ve idrar kesesine taşıyor. Üreter. Bunu da ben öğrencilerime şöyle kodladım akıllarında kalsın diye. Üreter. Üreter iletir. Yani üreterin iletim yaptığını anlıyorlar. Üreter iletir, üreter iletir. Sanki bir tekerleme gibi söyleyebilirsiniz. İdrarı idrar kesesine taşır. Yani ne yapıyor sadece bu? Taşıma işlemi yapıyor. İdrar kesesine taşır. Buradaki organımız idrar kesesi ya da idrar kesesi ya da mesane. Mesane ne yapar arkadaşlar? İdrarı belli bir süre depolar. Ne yazalım? Kısaca idrarı depolar. İdrarın bir süre orada bekletilmesini sağlar. En alttaki ise üretra. Üretradan da artık atım yapılıyor. Bunu da şöyle kodluyorum. Üret ratar. Yani üretra ne yapar? Atar. Neyi atar? İdrarı atar. Son çıkış yere üretra. Buradan aklınıza gelsin. İdrarı atar. Vücut dışına atar. İdrarı atar diyeyim ben kısaca. Zaman kaybetmeyelim. Evet, bu şekilde. Devam ediyorum. Yanda katı sıvı hallerinin özellikleri verilmiş. Bu katıya mı ait, sıvıya mı ait, gaza mı ait onu belirleyeceğiz. Sıkıştırılabilirler. Yalnızca gazlar sıkıştırılabilir. Tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Katı. Maddenin en düzenli halidir. Katı, çünkü tanecikler birbirine çok yakınlar. Belirli bir hacmi ve şekli vardır. Katı. Maddenin en enerjili halidir. Gaz. Çünkü gaz, gazların içindeki taneciklerin arasındaki boşluk çok fazla. İstedikleri gibi hareket ediyorlar. O yüzden en enerjik halidir. Belirli bir hacmi vardır ve konuldukları kabın şeklini alır. Sıvılar belirli, kabı, belirli bir şekli yok, bulunduğu kabın şeklini alıyorlar. Evet, test sorularıma devam ediyorum. Yukarıdaki modelde gösterilen X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi alveol var, kılcal damar var. Arkadaşlar, alveoldan kılcal damarlara oksijen gider. Yani X ne olacak? O iki olacak, oksijen, karbondioksit değil, karbondioksit değil.
Kılcal damarlardansa alveole ise karbondioksit gider. O zaman cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır? Dengelenmemiş kuvvetler. Şimdi önce bunların hesaplamalarını yapacağız. Bu e, batıya gidiyor. Bunlar da doğuya götürüyor. Aynı yöne etki ediyorlarsa bunları ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman toplam buraya doğru kaç oldu? altı Newton. Bakın batıya altı Newton, doğuya altı Newton. O zaman bu dengelenmiş bileşke kuvvetleri kaç? sıfır. iki Newton, iki Newton aynı yöne. Bunları topladım. Buraya dört Newton yaptı. Buraya dört, tam tersi yere dört ve bunlar birbirini dengeledi. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında kaldı. Buraya bakalım. Bu tarafa etki edenler yedi. Bu tarafa etki edenler yedi. Ne yaptı bunlar? Birbirlerini dengeledi ve bileşke kuvvet sıfır, dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır diyeceğim. Buna bakalım. Burası yedi, burası altı. Bileşke kuvvet batıya doğru bir Newton. Çünkü bakın zıt yönlerde ne yapıyorum? Birbirinden çıkarıyorum ve büyük olan kuvvetin yönündedir bileşke kuvvet. O zaman bileşke kuvvetim sıfır değilse bu dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Zaten bana da onu soruyordu. Cevap D. Üçüncü sorum. Yukarıda sürtünmesiz zeminde durmakta olan A cismine aynı anda etki eden kuvvetler verilmiştir. Buna göre A cismi ile ilgili açıklamalardan hangisi doğrudur? Şimdi bakalım. Öncelikle batıya, yani şu tarafa etki edenleri bulalım. yirmi bir Newton, on dört Newton. Topluyorum aynı yönde etki ettikleri için. yirmi bir ile on dördü topla otuz beş. Buraya kaç Newton? otuz beş Newton. Bunlarla işim bitti. Şimdi doğuya etki edenlere bakıyorum. otuz, kırk üç. Toplayın. yetmiş üç Newton. Bunlarla işim bitti. Batıya otuz beş, doğuya yetmiş üç. Bunlar zıt olduğu için birbirinden çıkarıyorum. yetmiş üçten otuz beşi çıkar. on üçten beş çıktı sekiz. altıdan üç çıktı üç. otuz sekiz Newton nereye doğru? Büyük kuvvetin yönüne doğru. Yani doğuya otuz sekiz Newton. Ne bu? Bileşke kuvvet R. Şimdi bakalım şıklara. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Hayır, bileşke kuvvetim sıfır değil, dengelenmemiş. Cisme etki eden kuvvetler farklı doğrultudadır. Yanlış arkadaşlar, farklı doğrultuda değiller. Hepsi doğu batı yönünde. Doğu batı doğrultusunda. Yönleri farklı ama doğrultuları aynı. O zaman bu da yanlış. Bileşke kuvvet doğu yönünde otuz sekiz Newton'dur. Evet, buldum. Doğu otuz sekiz. Doğru.
Batıya doğru altı Newton kuvvetle cisim dengelenir. Hayır, batıya doğru otuz sekiz Newton'la dengelenir. Bu da yanlış. Doğru olan C seçeneğim oluyor. Dördüncü sorumla devam ediyorum. X, Y, Z noktalarından aynı anda harekete başlayan K L M araçları aynı anda duvara çarpmaktadırlar. Buna göre araçların süratleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi arkadaşlar bakın, K'nın aldığı yol çok uzun. Çok uzun bir yolu diğerleriyle aynı sürede bitiriyorsa o zaman K'nın sürati en fazla. K'dan sonra en büyük yol L, sonra da M. O zaman K büyüktür, L büyüktür, M süratleri oluyor. Bir yoğunluk sorusu. Kaplarda bulunan sıvıların yoğunlukları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım kaplardaki yoğunluk sıralamaları için. Büyük olan yoğunluk aşağıda, küçük olan yukarıda. Önce şurada bakalım. Buradaki yoğunluk B büyüktür A. Buradaki yoğunluk C büyüktür B. Bakın C B'den büyükse doğal olarak A'dan da büyüktür. Ne oluyor o zaman sıralamam? C büyüktür, B büyüktür, A. Cevabım C seçeneğindeki gibi oluyor. Yazılımızın son sorusu. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tencerelerin gövdelerinde iletken tercih edilir. Doğru, çünkü yemeğin pişmesi için. Isı yalıtımı çevre kirliliğini azaltır. Doğru, daha az yakıt yakmamızı sağlar. Ütü tabanları yalıtkan malzemelerden yapılır. Yanlış, ütü tabanı iletken olsun ki kıyafetleri düzleştirebilsin. Yanlış olan bu. Diğerine de bakalım. Isı yalıtımı aile ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru, çünkü fazla yakıt tüketimini önler.